Mevlam bana iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı? Devletin malini çalan çalana, git muhtaç olmuş kuru soğana. Pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı? Mahsuni Şerif'in dindir acımı, bazen acılardan al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bu tarla susuz tarla, aha Mehmet emmi, aha zorla, aha zorla, daha Mehmet emmi.
Top takıyor, top takıyor. Hop, hop, hop. Benim var ya,
Evet.
Gidelim mahkemeye, aha Mehmet emmi,
ho, ho. Tê dinivîse,
Ha.
süre şehit mara, daha Mehmet emmi.
dengê wî tê na. Ben efendi.
Çoluk çocuk uyumaz, aha Mehmet emmi. Acı insanlar yatar mı, daha Mehmet emmi. Salman biri Mahsuni Şerif'i.
Ha.
Hangi kumar dilizi ardu golü kunu gonu çek hamı pilotini Mahsuni zavi biri Salman.
Erê. Ha.
Tarlayı takımı düşeşe verdin, zarar verdin.
Erê. Ha.
Kumar gecesinde ölesin Salman. Satılmadık bir keçi, bir koyun kaldı, bir kedi bir köpek kaldı. Allah'ından bulasın Salman.
Oa.
Ötme horoz ötme ötme, bülbül değilsin. Erken öten horoz boynu kesilir. Can almak can vermek Allah'a mahsus. Ez kalamı temiz betiliyim.
Ege hoş.
Ez de kabuk dibim bete.
Betili. Tamam.
Xweş dibêje, xweş dibêje.
<laughs>